Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce bana yorumlarda şunu çok yazıyorsunuz. Hani bir haftada bir video atma, daha çok at, videoda iki üç defa belki vesaire tarzında bana durmadan yorumlarda bulunuyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ayı piyasasındayız. Hani birazdan göstereceğim size. Yani şuradan bile anlamanız lazım aslında arkadaşlar. Hani çok yatay gidiş var, öyle diyeyim size. Ya piyasa hareket etmiyor. Hareket etse bile çok az hareket ediyor zaten. Yani gördüğünüz gibi zaten bakın iki Mart'tan bu yana mesela neredeyse hiç hareket etmemiş. Yani aşağı ya da yukarı yönlü fitiller atmış ama onun dışında mum kapamalarına bakarsanız neredeyse hiç hareket etmediğini sizler de görebilirsiniz. Hani bu sebepten ben de gereksiz video atmak istemiyorum. Ee, sadece gerekli olduğu zamanlar ki o da haftada bir oluyor genelde. Çünkü haftada bir hem mevcut durumu değerlendiriyoruz. Hem de ben sizlere mevcut ıı, haberleri göstermiş oluyorum. Bu sayede sizler de faydalanıyorsunuz. Ben de daha az yorulmuş oluyorum vesaire. İki taraf için de daha karlı oluyor diyebilirim. Şimdi gelin isterseniz haberlerle başlayalım. Ee, daha demin bu arada şu fitilin sebebi de Powell'dı. Ee, Powell açıklamalara başladı. Powell beklenenden yüksek faiz uyarısı yapabilir diye bir uyarı gelmişti zaten Wall Street'ten. Ee, ve Journal'ın dediği çıktı. Ee, Powell faizlerin beklenenden daha yükseğe çıkabileceğinden, e, yetki gelmesi durumunda faizlerin yükseltilebileceğinden vesaire bahsetti. E, konuşmasında e, genel olarak negatif bir konuşma diyebiliriz kripto para açısından. E, biz şunu gördük çünkü Fed şunu, şunu düşünüyor daha doğrusu. Veriler güzel, Amerikan ekonomisi hala güçlü, istihdam hala güçlü. Bu sebepten faizleri bir nebze daha arttırabiliriz diye bir düşüncesi var. Özellikle Powell'ın. Yani biz bunu görmüş olduk daha demin. Şimdi bunun dışında bir de B O F A'dan gelen ve birazdan da göstereceğim yine J P Morgan'dan gelen veriler var. Bunlar da düşüncelerini belirttiler. Şimdi B O F A, Bank of America yani şundan bahsetti. Faizler iki bin yirmi dörtte düşmeye başlar. Ya zaten Fed'in de bahsettiği şey bu. Fed de ne diyor? iki bin yirmi üç sonuna kadar faiz indirimi yok. iki bin yirmi dörtte biz faiz indirimlerine başlayacağız diyor. E bunun da kripto paralara yansımasını görüyoruz aslında. Nedir yansıması? E, adamlar şunu söyleyince daha doğrusu ya tamam biz yumuşamaya gidiyoruz artık eski faiz artışlarını görmeyeceğiz demesinin ardından biliyorsunuz arkadaşlar biz on altı binden yirmi altı bine kadar e, neredeyse bir yükseliş gördük. yirmi beş bine kadar çıktı ama e, ciddi bir yükseliş vardı yani. E, ondan sonra biz neyi gördük arkadaşlar? E, bu kadar yukarı yönlü gittikten sonra kripto paraların tekrardan aşağı yönlü düştüğünü, çünkü Amerika'daki enflasyon verilerinin ve gelen söylemlerin pek olumlu olmadığına şahit olduk. Bu sebepten düştük zaten. Bu arada arkadaşlar şurada da gözünüze çarpıyordur milyoner yolu. Bunun adını koyma sebebim şu. Ya bu bahsedeceklerim olursa daha doğrusu bu videoyu izleyen herkes hemen hemen milyoner olacak. Bu sebepten hani burada tüm nasıl diyeyim fırsatları size göstereceğim aslında. Burada çünkü fırsat coinleri de diyebiliriz aslında buna. E, Milyoner yolundan ziyade adını. Ama ben öyle koymaya kar- karar verdim. Ya bu sebepten aslında videoyu dikkatlice izlemenizi istiyorum. Her neyse geri şuna dönelim.
E şimdi iki bin yirmi dörtte düşmeye başlar diyor. Muhtemelen piyasa bunu iki bin yirmi üçün sonuna doğru fiyatlar ki zaten iki bin yirmi üçün sonuna doğru artık Fed faiz arttırmayı, e, bırakır, sabit tutar. iki bin yirmi dörde doğru, doğru da, e, biz düşürmeye başladığını görürüz. E, bu sayede biz yeni bir kripto para boğası yaşayacağımızı, e, göreceğiz. Yani ben şahsen böyle düşünüyorum. Bakalım. E, bu arada yeni veriler geliyor ve yeni gelen verilerin bir kısmı gayet iyiyken bir kısmı gayet kötü. Neden kötü derseniz, ya şimdi mesela bir S E C, S E C yetkilisinden bir veri geldi. Kendisi Binance hakkında konuştu ve Binance için şunu söylüyor. İkinci bir F T X vakası yaşanacak. Çünkü A B D düzenleyicilerine hiçbir veriyi göstermiyor diyor. Hiçbir şekilde denetlenmiyor diyor. E, bunun çok tehlikeli olduğundan bahsediyor. Ve aynı şekilde kendisi şundan bahsetmiş şuradaki yazısında. E, Binance Coin'in, daha doğrusu onu vurguluyor. Binance Coin'in altında hiçbir değerin olmadığını söylüyor. Ya şimdi katılır mısınız, katılmaz mısınız bilmem. Sonuçta en büyük kripto para borsası Binance. Ya bunu kimse inkar edemez ki, inkar etmek de aptallık olur zaten. Yani bu burada bir realite var arkadaşlar. Dünyanın en büyük kripto para borsası kesinlikle Binance. E, şu anda da lider o. Bu sebepten ben onun kolay kolay batacağını düşünmüyorum. Ama batabilir mi? Batabilir. Çünkü daha önce en büyük olup batan borsaları da gördük yani. Görmedik değil. Ee, ve düşerse şunu da söyleyeyim. Bitcoin'in belki bin dolara kadar düştüğünü görürüz biz. Ya çünkü Binance çok büyük bir organizasyon arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Kripto para piyasasının belki de tek başına yüzde kırkını ellisini rahat kapsıyordur diye düşünüyorum. Özellikle etki alanı olarak baktığımız zaman. Olumlu haberler de geliyor işte. O olumlu haberler ne? Mesela A B D'de ilk nükleer enerjili Bitcoin madencilik tesisi açıldı. Ya bu gayet olumlu bir şey çünkü yüzde yüz nükleer enerjiyle çalışıyor. Ee, bunlar olumlu şeyler. Ee, yeni yeni sektörlere girdiğini görüyoruz. Çünkü özellikle madenciliğin, coin mekanizmasının vesaire. Ya kriptonun yeni yeni açıldığını görüyoruz aslında yeni yeni sektörlere. Bunların hepsi gayet olumlu şeyler. Ee, bir de J P Morgan'ın beklentisi var. J P Morgan aslında Bitcoin için değil de S and P için bir beklentide bulunmuş. Ama biz de şunu biliyoruz. Yani S and P ile Bitcoin benzer hareket ediyor. Neden derseniz ya şimdi işte şöyle bir açayım göstereyim. Zaten siz de göreceksiniz. Bu yüklensin. Bir saniye. E, şuradan açalım. Yani görüyorsunuz hareketler çok benziyor. Tamam birebir aynı olmayabilir ama genel hareket, e, benzer. E, bu sebepten biz de şunu söyleyebiliriz. Yani S and P'de kısa vadeli rally beklentisi varsa tamam Bitcoin'de de kısa vadeli, e, bir rally görülebilir. Bakın kısa vadeli bir rally görülebilir. Ama kendileri şundan da bahsetmiş. E, orta vadede düşüş bekliyorlar. Aynı şekilde orta vadede düşüş beklediklerini de, e, belirtmişler. E, en büyük endişesi de Ukrayna Savaşı'ymış. Çünkü bu savaşın nereye evrileceğini bilmiyoruz. Şimdi mesela Batı'nın yeni tankları Ukrayna'ya gidiyor. Ama ne olacak derseniz kimsenin bir fikri yok açıkçası. E, benim de keza öyle. Mesela Türkiye için de öyle. Türkiye'de bir seçim zamanına giriyoruz. Şimdi biliyorsunuz Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, e, Mayıs'ta evet bir seçim var. E, ve biz bu seçimin sonuçlarına göre de aslında Türk ekonomisinin gidişatını göreceğiz. E, bu sebepten Türkiye'de de belirsizlik var. Dünyanın her yerinde bir belirsizliğin olduğu, e, gayet açık duruyor.
Gelin isterseniz bir de Bitcoin'e bakalım. Bitcoin ne yapıyor diye şöyle bir bakacağım. Bu arada şu coinlerin de hepsinden teker teker hani olabilecek senaryolarda ve nasıl e, bu senaryolardan en verimli şekilde çıkabileceğimize dair e, verileri size göstereceğim. Daha doğrusu grafikleri. Şimdi ilk başta Bitcoin hakkında başlayalım. E, Bitcoin için şimdi önümüzde iki olasılık var. Ney? Birincisi Bitcoin arkadaşlar aşağı yönlü gider. Ki şurada bakın bir destek oluşturuyor. Bu arada onu çizeyim. E, daha o desteği kırmadık. Şuradan şöyle bir çizelim. Bunu sarıya boyayayım ben. Karışmasın. Evet olduk. Şuradan şunu tutalım. Şuraya çekelim. Evet. Şu okumuzu bir silelim. E şimdi Bitcoin önünde iki senaryo var arkadaşlar. Bitcoin için olabilecek. E, ve biz bu iki senaryodan da olabildiğince verimli faydalanmalıyız. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Şimdi nedir bu senaryolar derseniz arkadaşlar birinci senaryomuz şu. Bitcoin düşer. Bu altta gördüğünüz oluşturduğu desteği aşağı yönlü kırar ki bakın aşağı yönlü bir fitil attı şurada. Bir dakika şunu sileyim. Görün şurada bakın aşağı yönlü bir fitil attı. Ama biz bu fitilin kırılma olduğunu ıı, destekleyecek bir ibare görmüyoruz. Neden derseniz hani yüksek bir hacim yok. İkinci olarak zaten mum kapamamış görüyorsunuz. Sadece bir fitil yani. Başka hiçbir şey yok orada. E, sebebi bu. İkinci olarak arkadaşlar bu kırılım olursa nereye kadar gidebilir? Yani aşağı yönlü velev ki kırdık biz. Nereye kadar gidebiliriz? Arkadaşlar burada bir formasyon oluşturuyoruz öyle bir durumda. Shark formasyonu ve bu shark formasyonun hedefi de on yedi bin iki yüz elli seviyesi. on yedi bin iki yüz elli seviyesine kadar biz yirmi iki bin yüz doksan iki seviyesinden, bakın bu şu an bulunduğumuz seviyeden yüzde yirmi ikilik bir düşüş görebiliriz. Peki bu yüzde yirmi ikilik düşüşten nasıl faydalanacağız? Diyorum ya arkadaşlar burayı aşağı yönlü kırdığını, yani burada mum kapattığını şahit olursak ya da mum kapatmasını da geçin. E geldik arkadaşlar şuralara kadar, bir saniye. dört saat diye açalım. Ya dört saatlikte şurada mesela aşağı yönlü dört saatlik bazda bir mum kapanışı gördük. O zaman arkadaşlar biz burada aşağı yönlü shortumuzu açarız. Şurada üstümüzden gelen bakın direnç oluşturuyoruz şurada. Üstümüzden gelen direnç hattının üstüne stopumuzu koyarız. Stopumuzu aşağı çeke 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 shortumuzu izleriz. Yapabileceğimiz birinci senaryo bu. İkinci senaryo Bitcoin düşmez. Aksine buradan arkadaşlar yani burada fake atmıştır. Burada fake atmış olabilir. Yukarı yönlü buradan devam eder. Yukarı yönlü kırar. Öyle bir durumda ne yapacağız? Bitcoin yukarı yönde özellikle şu üstündeki direnci kırdığı için diğer coinlerde, burada gördüğünüz coinlerde işlem aramaya başlayacağız. Mesela ne? Dogecoin olabilir. Bakın Dogecoin'de gözüme çarpan bir şey var. Bir saniye şunu şöyle bir açalım. Şöyle bir gelsin. Evet. Dogecoin'de özellikle arkadaşlar ben şunu görüyorum. Bakın burada dev gibi bir çanak oluşturmuş. Şu anda da kulpunu yapıyor gibi duruyor. Ve bunun yukarı yönlü kırılması durumunda yüzde yetmiş dörtlük bir yükseliş bizi bekleyebilir. Ve şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın iki bin yirmi ikinin Kasım ayından bu yana üstümüze düşen bir direnç var. Biz bu direnci hala yukarı yönlü kıramadık ve defalarca denedik. Bakın şurada başlattık zaten. Bakın denedik, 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 denedik. Burada defalarca denenmiş. Şurada bir daha denediğini varsayıyorum. Geri düştü, tepki aldı.
Yani arkadaşlar burada e, defalarca denediğimiz bir direnç var. Ve Bitcoin üstündeki bu direnci kıracaksa zaten biz Dogecoin'in bunu çoktan kırdığına şahit oluruz. E, bu da zaten yükseliş yani yeterli bir e, düzey diye düşünüyorum. yüzde yetmiş üçlük bir yükseliş olabilir. yüzde yetmiş üçü beşe çarpınca zaten ya beş x'le açtığınızı varsayıyorum kaldıraçı ya da kaldıraçsız da açabilirsiniz. Çünkü yüzde yetmiş üç zaten gayet güzel bir kar marjı. Çok güzel paralar kazanabilirsiniz ki Dogecoin'i yani kriptoyla az çok aşina olan bilir. Sert, sert hareket yapmayı sever. Bunu belirtelim. Özellikle bakın burada da uzun süredir denediği bir direnç vardı. Direnci şurada aşar aşmaz çok sert bir hareket yaptı zaten. Ya bu sebepten bunları izlememiz gerekiyor. Birinci izlememiz gereken coin'in bu olduğunu düşünüyorum. Dediğim şekilde hani Bitcoin'in tamamen yapacağı harekete bağlı bu. Aşağı yönlü mü kıracak, yukarı yönlü mü kıracak bilmiyoruz. Ama şu an baktığım zaman ben e, şunu görüyorum. Ya ben de tarafsızım. Çünkü ne tarafa doğru gideceğini bilmiyoruz ki kripto para piyasası da bilmiyor. Yani özellikle Bitcoin'in de bilmediğini düşünüyorum. Genel olarak yatırımcıların da bilmediğini düşünüyorum. Neden derseniz bakın şurada yaptığımız e, uzun süreli yatay gidiş bence bunun kanıtı. Yani bu zaten şurada oluşturduğumuz dojiler arkadaşlar. Doji'nin anlamı şudur. Kararsız mum demektir doji. E, doji var. Ya piyasa da yönünü bilmiyor zaten. Bu sebepten arkadaşlar iki yöne de hazırlıklı olmak zorundayız. Ya dediğim şekilde hani long olursa e, Dogecoin'de long açılabilir. E, çünkü dev bir kar marjı var. Aşağı yönlü kırılırsa da yine bakın şuradan gelip Bitcoin'den short açabilirsiniz. Hedefiniz de şurası olur. E, Aptos'ta bu arada short için hani muazzam bir fırsat vardı. E, bunu söyleyeyim. Burada aşağı yönlü bir kırdı. yüzde dört e, düştü. Şu anda da zaten yüzde dört, yani oradan açtığınız varsa yüzde dört altında oranın. E, ama dediğim şekilde hani Bitcoin yukarı yönlü gidecekse biz Aptos'tan da zaten düşüş bekleyemeyiz. Ama Bitcoin belirttiğimiz seviyeye düşecekse arkadaşlar biz Aptos'un üç seviyelerine, üç dolar seviyelerine kadar düştüğünü görebiliriz. Bu sebepten dikkatli olmanızı istiyorum. Aptos'ta short açmak için bana kalırsa çok geç kalındı. Çünkü Aptos'ta yani short açılması gereken yer on bir bin altı yüz elli seviyeleriydi. on bir bin sıfır sekize geldi şu an. Hani açmanız durumunda sizin stop koyacağınız yer tahmini on iki buçuk dolar seviyesi olacağı için siz stop etmesi ciddi yara verir. E, bu sebepten ben hani bunun kaçırıldığı kanaatindeyim. Öte yandan S H I B var arkadaşlar. Bunu incelediğimde şunu gördüm. Özellikle haftalık bazda üçlü dip oluşturuyor gibiyiz. Bitcoin düşecekse yine e, bu başka bir senaryo olabilir. Hani Bitcoin düşecekse ve geri tepki aldığı zaman bu izlenebilir. Çünkü bunda da oluşturacağı bir üçlü dip var gibi duruyor. E, diğer bir coin'imiz Chiliz. Arkadaşlar Chiliz yeni paketini duyurdu biliyorsunuz. elli milyon dolarlık yatırım çekmek için bir paket başlattı herifler. Ve uzun süredir biz bu coin'in daha doğrusu atak yaptığını göremedik. Bu da yine çok sert hareket yapmayı seven coin'lerden birisidir. Haftalık bazda üstümüzde bir direnç var. Bu direnci şu ana kadar görüyorsunuz. Yani denedik defalarca. Yukarı yönlü kırması durumunda arkadaşlar biz bunda da yine e, dev bir yükseliş görebiliriz. Ama dediğim şekilde haftalık bazda olduğu için birazcık da e, uzun sürecek bir işlem diye düşünüyorum. Diğer bir coin'imiz Floki, yine meme coin'i, yani şaka coin'i. Burada da arkadaşlar bakın oluşturduğumuz seviyeler var. Veya ben bunu S H I B'e çok benzetiyorum. S H I B Shiba Inu'ya çok benzetiyorum. Bu sebepten aslında listeme ekledim. Yani spot alım yapılabilir Bitcoin yukarı yönlü çıkacaksa ya da boğa koşusu başlayacaksa bunların hepsi şov yapacak coinler diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani altyapısı olduğu için değil de daha çok manipülatif hareket edebilecekleri için. Ya da Just mesela Tron'un ıı, ekosisteminde bulunan bir coin. Bu da yine üstündeki direnci aşarsa yukarı yönlü çok sert bir hareket yapabilir diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar bu coinleri sizler için inceledim. Uzun süredir araştırdım. Ya genellikle hepsi manipülatif, çok sert hareket yapmayı se- seven coinler. Bu sebepten dikkatli olalım diyorum. Hani bunları izleyelim. Bunlar çünkü ciddi karlar getirebilecek coinler. Dediğim şekilde Bitcoin'de izlememiz gerekiyor. Çünkü Bitcoin de zaten yönünü bilmiyor. Yani şöyle günlük bazda açtığımız zaman çok fazla doji'ye şahit oluyoruz. Bu da zaten piyasanın yönünü bilmediğini gösteriyor. Ee, bakacağız arkadaşlar. Eğer buradan yukarı yönlü çıkarsak, yukarı yönlü kırabilirse dediğim şekilde Doge'da long işlem almayı düşünüyorum. Eğer aşağı yönlü short, yani aşağı yönlü kırarsa ben Bitcoin'de short almayı tercih etmeyeceğim. Yani çünkü dediğim şekilde emin olamıyorum. Ee, ve zirveden arkadaşlar, zirveden bu yana e, yüzde on iki düşmüş bir Bitcoin var. Yani bu sebepten buradan short açmanın çok geç olduğunu düşünüyorum. Ben buradan short açmam ama dediğim şekilde düşer, doğru yeri bulur, alırım diye düşünüyorum. Şu anlık oyun planım bu. Sizlere de bahsetmiş olayım. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.